Seli var.
Ve inanılmaz bir sevgi seli var. Bu kadar tatlı olduğumu da bilmiyordum açıkçası.
O sevgi seli nasıl geliyor diyor şıp.
Şıp, dilo, değil mi?
Su sesi. Dilo, dilo, water sound. Guş.
Ha, Aydın Aydın iro hat misafirliğê me ser,
Mêvanê me ye, mêvanê me.
Ser serê me, ser çavê me hatî.
Ser çavê te neyêşe.
Hek îş xwe heye wî hene sürge. Ne diyeyim ben, hoş geldiniz.
Em te pir hez dikim Mustafa abi.
Ez te pir hez dikim.
Tu gele ez te pir hez dikim. Dilo can hez dikim. Ez te pir pir hez dikim. Pir pir pir.
Mışlar çiçek açmış, mış mışlar çiçek açmış, süslü bir gelin gibi Malatya'ma bahar gelmiş. Mış mışlar çiçek açmış, mış mışlar çiçek açmış, süslü bir gelin gibi Malatya'ma bahar gelmiş. Hey!
Mışlar sarı sarı Malatya'dır diyarı. Gidin bana getirin Beydağındaki karı.
Mış mışlar çiçek açmış, mış mışlar çiçek açmış, süslü bir gelin gibi Malatya'ma bahar gelmiş. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Arkadaşları, dostlarıyla gelmiş. İşte görüyorsunuz. Evet. Sağ olun, var olun.